Bildiğiniz üzere üç dokuz Kasım aralığında doku ve organ bağışı haftası olarak geçmekte. Doku ve organ bağışı çok önemli. Hem ülkemiz hem de tüm dünya için çok önemli. Organ nakli bekleyen çok fazla sayıda hastamız var. on sekiz yaşını doldurmuş her birey, akli melekeleri yerinde olan on sekiz yaşını doldurmuş her birey organ nakli için bağışçı olabilir. Bağışı nasıl yapabiliriz? Gerek İl Sağlık Müdürlüğümüzün, gerekse İl Sağlık Müdürlüğümüze bağlı hastanelerimizin bağış birimine başvurarak yanınızda iki kişi şahitle onların huzurunda organ bağışında bulunabilirsiniz ve organ bağış kartına sahip olabilirsiniz. Aslında bu bağış kartı oluşturulduğu zaman kesin organlarınızın alınacağı anlamına gelmiyor. Bunun için ailenizin rızası da gerekmekte. Yine organ bağışı yolda ya da hastane dışındaki vefatlarda yapılamıyor. Organlar alınamıyor. Organ bağışı hastane ortamında tıbbi olarak ölümüne karar verilen hastalarımız için yapılıyor. Peki tıbbi ölüme nasıl karar veriyoruz? Anestezi, nöroloji, beyin cerrahisi ve kardiyoloji uzmanlarından oluşan bir ekiple karar veriyoruz. Ekip tıbbi ölüm kararını veriyor. Organları almak için başka bir ekip müdahale ediyor ve organları alıyor. Bu şekilde bir işleyiş var. Ee, halkımızın kafasında şöyle bir soru işareti olabilir. Organ bağışı dinen uygun mudur değil midir diye. E, tüm dinlerde, yani İslamiyet dininde de diğer dinlerde de organ bağışı yapılması gereken, insanlara en üst düzeyde faydası dokunan, e, gerçekten sevap olarak nitelendirilebileceğimiz bir işlemdir. O yüzden çekinmeden organlarımızı bağışlayabiliriz. Hiçbir zaman unutmayalım ki bir insana can vermek tüm insanlığa can vermek gibidir. E, tüm halkımızı, tüm insanlarımızı organ bağışı için her zaman gerek müdürlüğümüze gerekse hastanelerimize bekliyoruz. Teşekkür ederim. Ee, şöyle sayılar günlük değiştiği için net sayı vermek istemiyorum. Ee, ama bugüne kadar e, yaklaşık iki bin dört yüz altmış iki kişi organ bağışında bulundu. Ee, bizzat hastanelerimizden iki bin dokuz yılından beri yaklaşık otuz beş kişiden e, organları alınarak bir başka insana can verdi. Bu konuda e, duyarlılığı arttırıp e, halkımızdan, insanlarımızdan organlarını bağışlamalarını bekliyoruz. Çok teşekkür ederim, sağ olun.